yirmi beş ve otuz bir Temmuz haftasındayız. Değerli dostlar, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Temmuz'un son haftasını yaşayacağız ve umarım hepimiz için belirleyici sonuçlar getirecek bir hafta olacaktır. Evet, yeni ay haftasındayız zaten. Aynı zamanda Aslan Burcu'nda çarşamba, perşembe günü bir yeni ay yaşayacağız. Ve Merkür'ümüz, Güneş'imiz Aslan Burcu'nda, sabit grup burçların yükseldiği ve tabii ki ateş elementinin de yükseldiği bir ortamda tabii biraz daha popüler olmak, biraz daha söz sahibi olmak isteyebiliriz. Sözümüzün dinlenmesini, onay daha fazla almak isteriz. Birilerinin onayını almak bu da bu hafta çok daha bizim için önemli olacaktır. Merkür'ün ciddi hareketleri var bu hafta bu arada. Salı günü mesela Mars'la karesi var. Perşembe günü Uranüs'le, düğümlerle karesi var. Bunlar bizim için biraz şaşırtıcı durumları getirebilir. Ani yön değişiklikleri olabilir. Yeni kararlar alabiliriz. E, aniden koşullarımızın değişmesiyle yön değiştirebiliriz genellikle. Tabii Merkür'le de ilgili bu. Merkür biliyorsunuz iletişim gezegeni ve şu an Aslan Burcu'nda olduğu için yine bizim için görünür olan alanlar, e, görünür olan e, kişiler ve bizim kendi hayatlarımızda da biraz daha ön plana çıkma e, gibi durumlar söz konusu olacaktır. Onun yanı sıra tabii ki finansal konuları da etkileyecek bir hafta olacağını söyleyebilirim. E, parayla ilgili, para piyasalarıyla ilgili konulara yine dikkat çeken bir hafta olacak. E, çünkü hafta sonuna doğru Merkür Satürn'ün de karşısından geçecek. Orada biraz da sorumluluklarımızı ya da görevlerimize engel olan durumlar da çıkabilir karşımıza. Ve onun yanı sıra Merkür'ün Mars ve Uranüs gibi e, yine elektriği temsil eden iki tane böyle hızlı gezegene temas etmesi hem fiziksel olarak ciddi elektriği yüksek bir e, ortam verecektir. Reel hayatımızda da e, bu e, elektronikle ilgili konulara, elektrikle ilgili konulara e, benzer şeylere çekilebiliriz. Orada daha dikkatli, temkinli olmamız gerekiyor. Biraz daha tartışmalara, e, kavgalara açıktır. E, sabrı yoktur çünkü. Onlara yine temkinli olun. Ee, özellikle tabii ki sabit grup burçlar burada daha ön planda olabilir. on sekiz, on yedi on sekiz derece mesela işte Boğa, Akrep, e, Kova ve Aslan burçlarında yerleşimli olan dikkatli olmalılar. Evet ve onun yanı sıra tabii ki Uranüs sürprizdir, anidir, beklenmeyeni getirebilir. Bazı yeni koşullar gelecek ve biz onlara ayak uydurmak isteyeceğiz. Belki orada biraz zorlanacağız tabii ki. E, aşkla ilgili ani gündemler olacaktır. Ani bazı e, ünlü insanların gündemleri olabilir. Hani Uranüs, Mars ikisi de e, enerjiyi temsil ediyor. İkisi de ateşi temsil ediyor. İkisi de savaşı da temsil ediyor. E, dolayısıyla hayatımızda ciddi bir mücadele dönemi olabilir bu hafta. E, genel olarak hepimizde olacaktır arkadaşlar. Ama güzel günler yok mu? Tabii ki var güzel günler. Şimdi hem burçlarımıza geçelim. Neler varmış bakalım bu hafta. Hem de güzel günlerimizi değerlendirelim.
Değerli akrepler ve yükselen burcu akrep olan e, kıymetli arkadaşlar, yeni bir hafta, mutlu haftalar diliyorum. Güzel bir hafta olacak. Sizin için önemli bir hafta olacak. Çünkü tam olarak bir yeni ay yaşayacağız Aslan Burcu'nda ve tabii sabit grup bir burçta olduğu için sizin için önemli bir yerde. Çok e, göz önünde olduğunuz bir alanda, haritanızın tepe noktasında tabii ki e, önemli konuları hayatınıza, gündeminize getirecek. Yani tüm hayatınızı ilgilendiren her yerde bir gözle görünürlüğünüz olabilir. E, popüler olabilirsiniz, daha çok konuşulabilirsiniz. Arkanızdan konuşulabilir, sizi konuşabilirler. E, bunlar iş çevrenizde, sosyal çevrenizde, özel hayatınızda, aile içi konularda da yine göz önünde olan, parlayan bir durumda olacaksınız. Aynı zamanda tabii ki Perşembe günden itibaren burada bir yeni ay doğuyor. Burada yeni başlangıçlar demek oluyor. Yeni bir adım atılacak, yeni bir demir atılacak bir şeye. Bir yeni hikaye başlıyor hayatınızda. Bu da tüm hayatınızı ilgilendirecek önemli bir konu olacaktır ki muhtemelen e, burada bir değişim olabilir. E, iş değişikliği olabilir, yer değişikliği söz konusu olabilir, terfi olabilir. Ebeveynler, anne baba ile ilgili konularda e, bir gelişme yaşanabilir. Bu arada tabii ki doğum haritanız eğer e, derece olarak etki alıyorsa bunları yaşarsınız. Şimdi haftaya gün gün baktığımızda pazartesiden perşembe gününe kadar e, güzel etkiler alıyorsunuz siz. E, Venüs de bu arada Yengeç Burcu'nda. Gezmek, dolaşmak, seyahat etmek, yeni planlar yapmak, e, biraz daha ufkunuzu genişletecek, e, yeni böyle materyallerle ilgilenmek, e, yeni doneler bulmak anlamında değerlendirebilirsiniz. Hukuki süreçler için yine e, bu üç gün gündemde olma olasılığı var. Çocukları olanlar için üniversiteler, onları yerleştirme yerleri gibi durumlar mutlaka yine özellikle akrep burçları için bugün geçerli olacaktır. Venüs orada olduğu için ben güzel gelişmeler olacağını e, söyleyebilirim. Hatta mesela genç bir akrepseniz, yükselen burcu akrep, e, çok iyi bir üniversiteye e, yerleşebilirsiniz, iyi bir e, liseye yerleşebilirsiniz. Böyle gelişmeler olacaktır. Evet, onun yanı sıra bu hafta Merkür'ün çok hareketli olduğu bir hafta. Şimdi yedinci evinizden geçen bir tabii ki Uranüs var. E, ciddi bir boğa stelyumu var. Ve Merkür'ün orada Mars'a, Uranüs'e tüm bir boğa stelyumu karesi olacak. Hafta başından hafta sonuna kadar da etkili. Bilhassa Salı, Perşembe birazcık daha etkili olabilir. Burada şaşıracağınız sürpriz gelişmeler olabilir. Mesela ortaklı bir işten çat diye bırakma, ayrılma. E, eş veya partner ilişkilerinde gerginlikler. E, iş ortaklıkları ile ilgili anlaşmazlıklar olabilir veya aile içinde mesela bir aile şirketi olabilir bu. E, aile içindeki ebeveynler, işte eş arasındaki e, diyaloglarda bazı gerilimler ya olabilir. Yani olasılık olarak söylüyorum. Olmayabilir tabii ki.
Ama her şekilde çok görünür olacaksınız. E, bunu söyleyebilirim. Bu arada tabii ki Mars Uranüs'te kavuşuyor olması e, yine bu hafta, hafta sonuna doğru tam olarak kavuşacaklar ama e, ilişkiler, sosyal e, platformlar mesela önemli büyük projeler getirebilir, bazı şeyleri yeniden başlatabilir. Ama muhtemelen bir şeylere yeni başlıyorsunuz. Yeniden başlıyorsunuz. Aslında hem güçlüsünüz hem daha azimli olacaksınız. Bu hafta elementsel olarak e, su ve ateş elementi de hani yüksek. E, haftanın sonuna doğru daha çok toprak yükselecek. Bu sizin hem cesaretinizi yükseltecektir hem adım atmak için daha e, çok sebep bulacaksınız hayatta. Evet, hafta sonu ise pazar günü artık Ay Başak Burcu'na geçeceği için pazar günü daha sosyal, daha rahat, daha relax bir hafta sonu geçirebilirsiniz. E, yani bu haftanın temel e, ana konuları seyahatler, yolculuklar, hukuki süreçler ve hayatınızda olmazsa olmaz dediğiniz bazı e, kararlar alıyorsunuz. E, değerli akrepler, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.